Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle kesir problemlerini öğreneceğiz. Evet, daha önce sayı problemlerini öğrenmiştik. Şimdi kesir problemlerine geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, bir sayının iki bölü yedisi. Evet arkadaşlar, bunu iki yoldan yapabiliriz. Bir sayının iki bölü yedisi dediği zaman evet sayımız, bilinmeyen sayımız kaç olsun? X olsun. Peki iki bölü yedisi dediği zaman ne olur? iki x bölü yedisi. Fakat ben diyorum ki arkadaşlar sorularımızı ikinci yoldan çözelim. Yani hiçbir zaman rasyonel ifadelerle uğraşmayalım. Öncelikle rasyonel ifadeyi normal bir sayıya çevirelim. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Payda kısmına bakmamız gerekiyor. Paydada kaç var? yedi. yedi olduğu için sayımızın tamamına kaç diyoruz? yedi x diyoruz. yedide x'i dediği için evet yedide iki dediği için ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet yedi, yedi x'i yediye bölüyoruz. X iki ile çarpıyoruz. iki x. Yani sayımızın tamamı yedi x. Evet yedide x'i ise iki x çıkar arkadaşlar. Bundan sonra sorularımızı bu şekilde çözelim. Evet, ikincisine bakalım. Bir sayının iki bölü üçünün bir bölü ikisi kaçtır? Dikkat edelim arkadaşlar. Payda kısmına bakıyoruz. Evet, burada üç var. Burada iki var. Evet, her zaman paydadaki sayıların ekokunu alıyoruz. Şimdi biz bu sayıya ne diyelim? Arkadaşlar üç ile ikinin ekoku altı. Yani altı x diyoruz. Şimdi altı x'in iki bölü üçü. altı x'in iki bölü üçüne bakalım. altı x'i üçe bölüyorum. iki x, iki kere iki dört x olur. dört x'in ise evet dört x'in ise bir bölü ikisi. Yani yarısını istemiş. Ne yapıyorduk? dört x'i ikiye bölüyoruz. iki x bir ile çarp yine iki x çıktı. Evet altı x'in iki bölü üçünün bir bölü ikisi iki x'miş arkadaşlar. Bu sayıya bakalım. Evet, ne yapıyorduk? Paydalara bakıyorduk ve ekokunu alıyorduk. beş, altı aralarında asal olduğu için ekoku kaç? otuz x. Peki sayımızın tamamı kaç? otuz x. Önce otuz x'in iki bölü beşini bulalım. otuz x'in evet iki bölü beşine bakalım. otuz x'i beşe böl. altı x, altı x'i ikiye çarp on iki x. Evet, iki bölü beşini bulduk burada arkadaşlar. Şimdi ise otuz x'in üç bölü altısına bakalım. üç bölü altısı. otuz x'i altıya bölüyoruz. beş x. beş x'i üçten çarpıyorum. on beş x. Evet, üç bölü altısını da on beş x buldum. on iki x burada vardı. Artı on beş x de burada vardı. yirmi yedi x oldu. Evet arkadaşlar.
Bütün sorularımızı rasyonel sayılardan kurtararak yapabiliriz. Şimdi bu soruya bakalım. Evet, iki bölü üçü ile üç bölü dördünün toplamı otuz dört olan sayı kaçtır? Evet arkadaşlar, öncelikle rasyonel ifadeden kurtarmak için paydaya bakıyorum. üç dört aralarında asal olduğu için sayının tamamına ne diyoruz? üçten dördü çarpıyoruz. on iki, on iki x diyoruz. Sayımızın tamamı on iki x. Şimdi bakalım on iki x'in iki bölü üçünü bulalım. on iki x'in iki bölü üçünü bulalım. on iki x'i üçe bölelim. dört x iki ile çarp sekiz x. Burayı bulduk. Şimdi üç bölü dördünü bulalım. on iki x'in üç bölü dördünü bulalım. on iki x'i e, dörde böl üç x, üç ile çarp dokuz x. Şimdi burada dokuz x vardı arkadaşlar. Burada sekiz x vardı. dokuz x artı sekiz x'in toplamı kaç olacakmış? otuz dört olacakmış. otuz dört. on yedi x oldu, eşittir otuz dört. X'i yalnız bırakıyorum arkadaşlar. X eşittir otuz dördü on yediye böl iki. Evet, sayımızın tamamı kaçtı? on iki x. Şimdi x'in yerine ikimizi bırakıyoruz. iki kere on iki o da yirmi dört yapar. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Evet, bu tür sorularla sık sık karşılaşıyoruz. Bir kasa yaş incir kuruyunca ağırlığın üçte sekizi kadar hafifliyor. Kuru incirin de iki bölü beşi çürüyor. Buna göre yaş incirin ağırlığı çürüyen kuru incirin ağırlığına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk paydalara? Burada beş var, burada sekiz var. E, beş ile sekizin ekoku kaç? kırk. Öyleyse ne diyoruz arkadaşlar? Biz yaş incire ne diyelim arkadaşlar? kırk, kırk x diyelim. Evet, kırk x'imizi yazdık. Şimdi kırk x'in üçte sekizi ne olmuş? Hafifliyormuş. Evet, kuru incir olunca hafifliyormuş. Öyle ne yapıyoruz? üç bölü sekizini buluyoruz kırk x'in. kırkı sekize böl beş. beş kere üç on beş x. Bu on beş x ne oldu arkadaşlar? kırk x'ten eksi on beş x'i çıkarıyorum. yirmi beş x. Bu bizim kuru incirimiz oldu. Evet. on beş x'i ne oldu? Hafifledi. Şimdi bu yirmi beş x'in, evet bu kuru incirin ise evet iki bölü beşi çürüyor. Evet, şimdi yirmi beş x'in iki bölü beşini bulalım. yirmi beşi beşe böl beş, beş kere iki on x. Ne kadar çürüdü arkadaşlar? on x çürüdü. Soru ne istiyor bize? Evet, yaş incirin ağırlığı. Yaş incirin ağırlığı kaçtı arkadaşlar? kırk x demiştik.
Paydamı çekiyorum. Evet. Çürüyen kuru incirin ağırlığına. Çürüyen kuru incir ne kadardı? on x'ti. Oranını sormuş. Evet. X'ler birbirini götürür. Sıfırla götür. dördü bire böldüğümüzde dört. Oranı ne olur? dört olur. Şimdi bu soruya bakalım. Bir sınıftaki öğrencilerin sekizde beşi kızdır. Evet. Bir sınıftaki öğrenciler, evet. Sınıfın evet tamamına ne diyelim arkadaşlar? sekiz x diyelim. sekiz x. Peki bu sekizden beşi kızmış. Yani ne kadarı sekizde beşi? Evet, sekizde beşi dediğine göre e, bakalım arkadaşlar. sekizde beşi dediğine göre sekizi sekize böl x, beşe çarp beş x. Demek ki arkadaşlar beş x'i kızmış. Evet, kızlar neymiş? beş x. Erkekler kaç kalır arkadaşlar? sekizde beşi kızsa erkeklerde de üç x kalır arkadaşlar. Demek ki erkeklerde kaç x'miş? üç x'miş. Tamamı sekiz x. Devam ediyoruz. Kızların dört bölü beşi. Peki beş x'in dört bölü, dört bölü beşi kaç? Dikkat edelim arkadaşlar. dört bölü beşini bakıyorum. Evet, bir x, dört x. dört x. Sonra ne diyor arkadaşlar? Erkeklerin ise üçte ikisi. Erkeklerin ise üçte ikisine bakalım. üçte ikisi kaç olur? Evet, bir x. üçü üçe böl bir x. iki ile çarp iki x. Şuraya iki x yazıyorum. Niye buraya yazdım arkadaşlar? Çünkü bunlar ne arkadaşlar? Bunlar gözlüklü kız sayısı. Gözlüklü. Bunlar da gözlüklü erkek sayısı arkadaşlar. Evet, bunlar gözlüklü erkek sayısı ve kız sayısı. Peki dört x'i gözlüklüyse gözlüklü olmayan kaç x kalır arkadaşlar? Evet. Toplam beş x olduğuna göre kızlar x tane kız da gözlüksüzdür. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Erkeklerin evet toplam üç x eksi erkek vardı. iki x'i gözlüklü. Ne kadar gözlüksüz erkek var? X kadar. Evet. Şimdi gözlüklü kız sayısı burada. Gözlüklü erkek sayısı burada. Gözlüksüzler ise burada arkadaşlar. Evet, kızlarda x tane, erkeklerde x tane. Soru ne demiş? Gözlüklü öğrencilerin sayısının, gözlüklü öğrenciler kaç arkadaşlar? dört x, burada dört x artı iki x bölü gözlüksüz öğrencilerin sayısı. Gözlüksüz öğrenciler burada x var kızlar, erkeklerde x, x artı x. Evet. Bu ne yapar? altı x bölü iki x. X'ler birbirini götür. altı ikiye böldüğümüzde ise üç kalır arkadaşlar. Yani oranı kaçmış? üç olur o zaman. Devam ediyoruz. Evet, bu soruya bakalım.
Tel sorusu. Şimdi bir telin uç kısmından sekizde biri kesilirse orta noktası altı santimetre kayıyor. Bu telin başlangıçtaki uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar size bir örnek anlatmak istiyorum. Bu örnekte bu soruları artık çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. yüz santimetrelik evet bir telimiz olsun. Bunu örnek veriyorum, sonra bunu çok rahat bir şekilde çözeceğiz. Bunun uzunluğu yüz santimetre olsun. Bunun orta noktası kaç olur yüz santimetre olunca? Orta noktası elli santimetre olur. Peki şuraya bakalım arkadaşlar. Diyelim ki bu yüz santimetrenin on santimetresini kestik. Bu on santimetrelik kısmını kestik. O zaman kaç kalır? Telin uzunluğu yüzden on çıkar, doksan santimetre kalır. Orta noktası ne kadar kayar arkadaşlar? kırk beş olur. doksanın yarısı kırk beş. Dikkat edin, bunun orta noktası elli idi. Evet, on santimetre kestik. Ne kadar kaydı? beş santimetre. Burada size bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben on santimetre kestim, beş santimetre kaydı. Demek on santimetre kesince ne kadar kayacak? beş santimetre kayıyor. Evet. Peki otuz santimetre kesersem arkadaşlar bunun yarısı kadar kayacak. Yani on beş santimetre kadar. Peki sekiz sant- seksen santimetre kesersem ne kadar kayacak arkadaşlar? kırk santimetre. Dikkat ettiniz mi? Kesilen kısım her zaman kayan kısmın iki katı oluyor. Bu yüzden dikkat ediyoruz soruya. Evet, orta noktası ne kadar kaymış? altı santimetre kaymış. Peki altı santimetre kaydığı için ne kadar kesilmesi lazım arkadaşlar? Demek ki on iki santimetrelik kısmı kesilmiş. Evet. Bu soruda demek orta noktası ne kadar kesilmiş? on iki santimetre. Şimdi ne yapıyorduk? Paydası sekiz olduğu için biz bu telin uzunluğuna ne diyorduk arkadaşlar? Evet, ne diyorduk? sekiz x diyorduk. Evet, sekiz x. sekizde biri kesilmiş. sekizde biri kaç olur sekiz x'in? sekiz x'in sekizde biri x olur arkadaşlar. Peki x kadar kesilmiş. O da neye eşit oluyor? on iki santimetre. X eşittir on iki santimetre. Peki arkadaşlar telin uzunluğu ne kadardı? sekiz santimetre. sekiz x yani. X'in yerine on iki yerleştiriyorum. sekiz ile on ikiyi çarpınca sekiz kere iki on altının altısı. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz, doksan altı santimetre. Bu telin uzunluğu doksan altı santimetremiş. Soruları hep bu şekilde çözelim. Çok basit olacaktır. Şimdi bu soruya bakalım. Evet, bir deponun üç bölü beşi su ile doludur. Depoya içindeki suyun bir bölü üçü kadar su daha eklenirse deponun tam dolması için on iki litre su gereklidir. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır? Şimdi dikkat ediyoruz arkadaşlar. Paydamızda beş var, üç var. beş, üç, e, bunun ekoku kaç olur? on beş x.
Ne diyorum arkadaşlar? Bir depo çizelim buraya. Benim buradaki depom arkadaşlar toplamda on beş x'lik on beş x'lik litrelik su alır. Şimdi on beş x önce beşte üçü su ile doluymuş. Evet, on beş x'in üç bölü beşini bulalım. Evet, on beşi beşe böl üç, üç ile çarp dokuz x. Demek arkadaşlar bu dokuz x'lik içinde su varmış. Evet. Depoya içindeki suyun, içindeki su kaç? dokuz x. bir bölü üçü kadar, bir bölü üçünü bulalım. dokuz x'i üçe böl üç x. Burası üç x oldu. üç x daha su eklenmiş. Buraya üç x daha su eklenmiş. Ee, evet eklenirse deponun dolması için de on iki litre daha su gerekiyor. Yani bunun dolması için arkadaşlar kaç litre daha su gerekli? on iki litre. Peki arkadaşlar bunun tamamına ne demiştik? Dikkat edin, on beş x demiştik. Toplayalım dokuz x, üç x daha on iki x artı on iki eşittir kaça eşit olacak? on beş x eşit olacak. on iki x'i on beş x'in yanına getiriyoruz. on iki x. on beş x'ten üç, on iki x'i çıkar üç x eşittir on iki. Burada x kaç çıkar arkadaşlar? dört çıkar. X'i dört bulduğumuza göre evet tamamı kaç litre su alır? on beş x'lik su alır. X'in yerine dört yerleştiriyoruz. on beş ile dört çarp altmış litre su alır arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Hangi sayının bir bölü ikisinin üç bölü beşi yine aynı sayının yirmi bir eksiğine eşittir? Arkadaşlar bu sorular hep bu şekilde çözüyoruz. Önce iki ile beşin ekokunu alıyoruz. Kaç olur? iki ile beşin ekoku on. Yani biz sayının tamamına, yani bilinmeyene ne diyoruz arkadaşlar? on x diyoruz. Peki on x'in bir bölü ikisini bulalım. on x ikiye böl beş, bir ile çarp beş x. Evet beş x'i bulduk. bir bölü x'i kaçmış? beş x'miş. Bunun da beşte üçü. beş x'in beşte üçü kaçmış arkadaşlar? Ona bir bakalım. beş x'i beşe böl bir x, üçten çarp üç x oldu burası. Evet. üç x'i bulduk. Şimdi dikkat edelim. beşte üçü üç x. Evet. Eşittir demiş. Aynı sayının, aynı sayı kaçtı? on x. yirmi bir eksiğine eşittir. yirmi bir eksiğine eşittir. Evet, denklemimizi kurduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu eksi yirmi biri bu tarafa alıyoruz. üç x'i de bu tarafa alıyoruz. üç x eksi olarak buraya gelir. on x'ten eksi üç x olur. Eksi yirmi bir de buraya artı olarak gelir.
on x'ten üç x çıkarttım, yedi x yirmi bir. yedi, evet, iki tarafı yediye bölüyorum. yediye bölüyorum. Burası x. Evet, yirmi biri yediye bölünce üç. X'i kaç buldum? üç buldum. Peki sayımız kaçtı arkadaşlar? on x'ti. Öyleyse ne yapıyoruz? X'in yerine üçü yerleştiriyoruz. on kere üç cevabımız otuz oldu. Evet arkadaşlar. Bu sorumuza da bakalım. Evet. Ali elindeki kitabın önce iki bölü beşini, sonra kalanın bir bölü üçünü, daha sonra kalanın bir bölü ikisini okuyor. Geriye yirmi sayfa kaldığına göre kitap kaç sayfadır? Evet arkadaşlar, nasıl yapıyorduk bunu bakalım. Evet, burada kaç kesir var? iki bölü beş, e, beşi, daha sonra kalan bir bölü üçü, daha sonra kalan da bir bölü ikisi. Evet, paydalara bakıyorum. Burada beş var, burada üç var, burada iki var. Evet, beş, üç ve ikinin ekoku arkadaşlar. Evet, üçü arasında asal olduğu için beş, üç, iki, üç, beş, üç kere beş, on beş, iki kere on beş, otuz. Yani sayının tamamına ne diyoruz arkadaşlar? otuz x diyebiliyoruz. Şimdi dikkat edelim. Ali elindeki kitabın önce iki bölü beşini. Evet, otuz x'in iki bölü beşini bulalım. otuzu beşe böl altı x, on iki x. iki bölü beşini buldum, on iki x. Ne demiş sonra? Kalanın demiş. on iki x'i okudu. Kalanı kaç olur? otuz x'ten on iki x çıkarttım. on sekiz x kaldı arkadaşlar. on sekiz x kaldı. on sekiz x'in ise bir bölü üçünü. on sekiz x'in bir bölü üçü kaç olur? on sekizi üçe böl altı. altı kere bir altı x. Evet. altı x'i daha okudu. on iki, altı, altı da on sekiz x. on sekiz x kısmını okudu. Toplamda otuz x vardı. Peki on sekiz x'li kısmını okuduysa geriye on iki x'li kısmı kaldı. Bu on iki x'li kısmın ise bir bölü x'i, yani yarısını okuyormuş. Evet, on iki x'i ikiye böl altı, altı x. Bu kadar da okudu. Evet. Şimdi toplam ne kadar okudu? on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört. yirmi dört x okudu. Geriye yirmi sayfada okursa kitabı bitirmiş olacak. Evet, kitabın tamamına kaç demiştik? otuz x demiştik. Şimdi yirmi dört x'i buraya getiriyoruz. Evet, yirmi eşittir otuz x eksi yirmi dört x. yirmi eşittir otuz x'ten yirmi dört x çıkar altı x. Evet arkadaşlar, bizden ne istiyor? Bizden kitabın tamamını, yani otuz x istiyor. Peki ben her iki tarafı beş ile çarparsam, dikkat edin arkadaşlar. Her iki tarafı istediğim sayıyla çarpabilirim, bölebilirim. beş kere altı otuz x oldu. beş kere yirmi yüz oldu. Demek ki arkadaşlar kitabın tamamı kaç sayfaymış? yüz sayfaymış.
Evet, şimdi son soruya bakalım. Değeri iki bölü üç olan bir kesirin payına dört, paydasına iki eklenirse değeri üç bölü dört oluyor. Buna göre kesrin başlangıçtaki kesrin payı kaçtır? Evet. Şimdi arkadaşlar değeri kaçmış? iki bölü üç. Arkadaşlar iki bölü üç de bunun değeri. Bu dört bölü altı da olabilir. Evet. Bu yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Buraya K, buraya iki. iki K bölü üç K. Ne olmuş arkadaşlar? Payına dört eklenmiş. Paydasına iki eklenmiş. Evet. Sonra ne olmuş? Eklenirse değeri üç bölü dört oluyor. Bakalım içler dışlar çarpımı yapıyoruz. üç kere üç, üç kere üç K, dokuz K. üç kere iki, altı eşittir. iki K çarpı dört, sekiz K. dört kere dört artı on altı. Şimdi sekiz K'yı buraya alıyoruz. Burada K kaldı. altıyı buraya alıyoruz. Eksi altı. on altıdan altı çıkar. on oldu. K'yı kaç buldum? on buldum. Evet. K'yı on buldum. Kesirimiz kaçtı? iki K bölü üç K. K'nın yerine ne yazıyoruz? on yazıyoruz. on yazdığımız zaman pay kısmı kaç oldu? yirmi. Payda kısmı otuz oldu. Evet arkadaşlar, problemler konularımız devam edecektir. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Yeni nesil sorularla da karşınızda olacağız.